Sen olur. Çık şimdi Engin oradan. Lütfen detay alacağız. Vaktimiz var.
Evet Hanım, merhabalar diyelim. Harika bir kıyafet. Kesinizde de buradasınız <laughs> diyelim.
Gençliğimi sığdırdım. Ya şey gerçekten
Bu gençlik neler sizin için? İlk o zaman hemen e, pas attınız.
heyecanlarım, umutlarım, <laughs> kariyer planlamalarım hepsi aslında küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten iltifat etmeyi çok iyi biliyorsun. Çok hoşuma gidiyor. Bir ihtiyacımız var.
Ama ama e, güzel olursanız yani ben de size her zaman her dakika hep böyle iltifat edeceğim zaten.
Ay çok teşekkürler. Sürekli röportaj verebilirim. Her şey yolunda. Çok teşekkürler. Tabii yoğun bir temponun içindeyim ama yine de tabii ki böyle özel önemli gecelerde dikkat etmeye çok gayret ediyorum.
Şahsiyetin ikinci sezonu da başlıyor.
Evet.
beş yıllık aradan sonra neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Oyuncu kadrosunu da bir değerlendirelim. Harika bir kadro da var orada.
Yani değerlendirmek gerçekten bana düşmez ancak duygularımı ifade edebilirim. Müthiş bir kadro. Zaten e, Onur, Onur Saylan yönetmenliğine de oyunculuğuna da hayranım. Haluk Bilginer zaten söylemiyorum, bizi dünya çapında çok çok iyi. E, gerçekten tanıtan da e, çok çok bilgili, çok yetenekli ve bence her oyuncunun onunla oynamak gibi bir hayali de vardır eminim. Birazdan dansa başlıyoruz. E, müthiş bir kadro. Tek tek saymayacağım ama ilk sezonu müthişti zaten. E, ikinci sezonda bence e, benim aldığım duyumlar da doğru orantılı çok çok güzel geçecektir.
Dodo. Peki peki.
İzleyicisi, seveni bol olsun.
Dediniz ki Haluk Bilginer'le oynamak her oyuncunun hayali dediniz ama Angelina Jolie bu hayale kavuştu. <laughs>
Yani Angela seni kıskanıyorum. Ama e, bana daha yakın. Birazdan <laughs> şahsiyeti izleyeceğiz. İkna ederim diye düşünüyorum. İnşallah. Tabii ki tek hayalim bu olur. Çok güzel.
Hemen sormak istiyorum. Demet Özdemir artık kulüpçü oluyor dendi.
Olabilir mi öyle bir şey? <laughs> Yani öyle bir şey olmuyor. Sadece şöyle bir şey, hani sizi de ben bu konuda yalancı çıkarmak istemem. Hani hiç asla böyle bir şey yok da demek istemem. Çünkü çok yakın bir arkadaşım açıyor. Sadece ona ben e, manevi olarak tanıdıklarım vasıtasıyla destek olmak amaçlı bunu yapıyorum. Yani bir aslında sözleşmesel bir ortaklık olmadığı için bunu kabul etmiyorum. Yoksa zaten bütün arkadaşlarım, yani işletmeci olan arkadaşlarıma her zaman destek veriyorum. Aslında yeni açılacak bir yer olduğu için böyle bir haber çıktı yüksek ihtimalle. Ee, çıkışa gelirsiniz artık.
Ticari bir bağlantım yok diyorsunuz.
Yok yok ama her zaman e, elimden geldiğince destek olup orada olmaya da gayret edeceğim.
Bir marka yüzü gibi bir şeysiniz herhalde. Destek amaçlı sizi.
Hayır canım, öyle bir şey.
<laughs> Arkadaşına destek olmak için.
Zaten ben genelde bu şey, böyle şeylerden para almadığım için e, bunu bedava yapıyorum diyelim. Severek, arkadaşlarımın e, yerlerini severek gidiyorum, eğleniyorum ve güvende hissettiğim için de tabii ki ilk tercihlerimin arasında oluyor.
Son olarak da ilişkiyi soralım ama hayatınızda bizim bildiğimiz kadarıyla kimse yok ama haberler tam tam tersini de söylüyor, ayrıldınız diyor.
Süper ya, çok mutluyum. Yok yok, hiç kimseye inanmayın.
Kime inanacağız biz?
Bana inanacaksınız tabii, ben yaşayan benim.
Size inanacağız.
Hayatımda hiç kimse yok. Ee, zaten seninle geçen konuşmuştuk.
Evet.
E, hala o sosyal çevrem devam ediyor. Hiç, hiç kimseyle bir problemim de yok. E, şu anda çok yoğun bir tempodayım e, ve daha da gerçekleştirmek istediğim çok çok büyük, çok güzel hayallerim var. E, böyle bir şey denk gelirse de gerçekten söylüyorum, saklamam. Herkes söyler biliyorum.
Evet.
Ama benim böyle bir şeye ihtiyacım yok, emin olun. Emin olun, güvendiğim ve ilişki diyebileceğim bir şey olduğunda sizinle gerçekten paylaşırım.
Şunu sormak istiyorum.
Zaten bence bana kalmaz, siz anlarsınız.
Son sorum o zaman. Ee, şunu da sormak istiyorum. Çok güzel hayallerim var dediniz. Bir hayalinizi bizim için söyler misiniz?
Ee, şöyle bir, bir tane çok e, hikayesini çok sevdiğim bir iş var.
Gerçekleştirmek istediğiniz.
Ne zaman olur? Belki bir yıl sonra, belki iki yıl sonra. E, benim bence kariyerimin en e, iyi işlerinden biri olabilir. Şu anda hayal. Bakalım e, gerçekleştiğinde görürsünüz.
Türk yapımı mı bu?
Evet, evet.
Keseden iş çıktı bize diyorsunuz yani.
Sinema mı dizi mi peki?
Hayal olarak keseden iş çıktı.
Evet, evet, evet. Türk.
Sinema mı dizi mi?
Sinema diyelim.
Sizin için önemli kılan kadronun zenginliği mi yoksa projenin, e, senaryonun derinliği mi acaba?
Daha hiçbir şey belli değil. Sadece karakterin güzelliği.
Anladım. Senaryo de.
Böyle güzelliği değil, güzelliği.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Başlamış, kaçırmayayım.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok çok sağ olun zaman ayırdınız.